Drone geliyor, drone geliyor. Aa, biri var orada. Ha, burada var.
Ay sen git zaten kendi kendine.
Aa!
Yavaş. Efe yavaş.
<laughs> Efe ne yapıyorsun?
Bak ben yavaş kaçtım.
Aa!
Anam.
Evet arkadaşlar, yepyeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Tuba ve Efe var ve birlikte hep beraber yepyeni bir oyun olan ARC Raiders oyununu oynayacağız. Ve bu oyunun çok güzel bir hikayesi var arkadaşlar. Dinleyince ve duyunca çok seveceksiniz. Ama önce lobiye geçelim. Evet arkadaşlar, lobiye geldik. Gördüğünüz gibi karakterlerimizi oluşturduk. Ortadaki karakter benim. Gördüğünüz gibi Kostok. Soldaki karakter Efe'nin ve sağda şu saçları kısa ve beyaz olan da Tuba'nın. Kızım sen yaşlı mısın da saçlarını beyaz beyaz yaptın böyle?
Yes. Hayır ya, güneş vuruyor şu an, saçlarım siyah Yusuf ya. Hem de baksana sipsiyah fıstık gibiyim valla.
Ya ne alakası var be? Ben de Cyborg'a benziyorum.
Fıstık gibiyim valla.
Baksanıza abi. Efe sen Fenerbahçeli misin oğlum böyle?
Benim karakter bence
Yüzü bile gözükmüyor.
He?
tam bana göre.
Allah için Fenerbahçeli misin? Ne öyle sarı lacivert? He? Sen Trabzonsporlu değil miydin oğlum?
Yani sayılabilir.
<laughs> Neyse.
Trabzonspor mu?
O, hemen değiştir onu Efe.
Ben Başakşehirliyim.
Evet. Baksana buraya Walkman takmış.
Yok ya, güzel güzel.
Tuba bak Efe Walkman takmış. Bu Walkman ne olduğunu biliyor mu acaba? Sor bakayım bir. <laughs>
<laughs> Haberim var zaten.
Bak ben de la.
Evet. Şimdi arkadaşlar biz oyuna başlamadan önce gidin şu hikayeyi bir izleyin bakalım bir. Bir online oyunu. Ondan sonra oyuna gireriz ya. Size şimdi oyun mu anlatacağız? Hadi oyunu izlemeye devam edin. <laughs> Evet arkadaşlar, hadi bu bulmuş olduğum güzel oyunun ilk öğretici bölümünü beraber oynayalım. Burada büyük bir ihtimal oyunun mekaniğini bize öğretmeye başlayacak. İşte neyi ne şekilde yapabileceğimizi, işte oyunun senaryosunu ve hikayesini bize anlatmaya başlayacak. Ben çok heyecanlıyım. Umarım siz de öylesinizdir. Bu tarz oyunları seviyor ve beğeniyorsanız lütfen like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu şekilde videoların devamı için de lütfen yorumlara devam et diye mesaj yazmayı da unutmayın. O zaman hadi başlayalım. Evet ve oyunumuz başladı arkadaşlar. Herhalde bu kırmızı eldivenli arkadaş ben oluyorum. Benim karakterim büyük ihtimal.
Was silent for years.
Yıllardır sessiz diyor. Ben size olabildiğince okumaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım hikayemiz neymiş.
Just whispers.
Dünya mahvolmuş durumda ya. Sadece fısıltılar vardı diyor. Abo. Şuraya bak, karlı kışlı yerde. Burada hayatta yürünmez ya. Donarsın.
Distant cracks of thunder.
Uzaktan gök gürültüleri falan geliyormuş. Evet bak bizim arkadaşımız, karakterimiz bir insanla karşılaştı.
No one paid attention.
Ve kimse önemsemiyordu diyor. Ortalık yakılmış, yanmış, yıkılmış.
I wish we did.
Arabalar falan mahvolmuş. Dünya yok olmuş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bak bu da sahil tarafı. Ark yeryüzündeki her olası yerleşimi tehdit ediyor diyor. Bir makine yok edilince yerini başkası alıyormuş. Yani robotlar çok güçlü arkadaşlar. Ve bizim kaldığımız yerleşimin adı da Speranza'ymış. Birçoğu yeryüzündeki gelecek önemli ikmallere ve bel bağlamış durumda. Yani biz yukarıya çıktığımızda onlara yiyecek götürmemiz gerekiyormuş. Bu kaynaklar için sıkı bir mücadele var ve sadece birkaç yeryüzüne gitmeye cesaret edebiliyor diyor. Ben giderim arkadaşlar. Benim adım Raider. Bak onlara Raider deniliyormuş zaten. Güzel. Zaten oyunumuzun adı Arc Raider arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet şu anda oyunumuz başladı. Evet karakterimiz bu ama fırtınaya falan bak arkadaşlar. Dünya yok olmuş. Şuna baksanıza. O köprü yıkılmış. Aman. Bakıyorum şimdi etrafa sağıma soluma bakıyorum da kimse yok değil mi? Düşman düşman olmasın bak.
Sanırsam şuradaki yöne doğru gideceğim ya. Bu tarafa doğru değil de arka tarafa doğru gideceğim. Şöyle şu tarafa geçeyim. Heh. Bu tarafa doğru gideyim. Yalnız buradaki fırtınaya bak. Yerlere falan bak arkadaşlar. Görüntü kalitesi muazzam iyi yani. Ha bak, sol shift'e bastığın zaman hızlı koşar mısın? Aha iyi, iyi gidiyor bak. İyi koşuyor arkadaşlar. <laughs> Aha araba var. Orada bir kırmızı yok. Orada ne var? CTRL'ye bastım. Şurada kapak. Ha, burayı kır ve ara diyor. Dur bir saniye. E'ye bastım. Evet, şu anda burayı açıyor. Bakalım işte ne çıkacak. Ha, arabanın içerisinden malzeme çıktı. Bu gaz yağını alayım. Bu neymiş? Metal parçalar falan varmış. İyi, güzel. Şimdi bunu da aldım. Buraya gidin bakayım bir saniye. F'ye bastım, el fenerini açtım. Ha, böyle ışık açınca etrafı daha rahat bir şekilde görebiliyorum. Devam edelim. Şimdi shift'e bastım, koşuyorum. Arkadaşlar bu ne? Ha, anten mi? Telsiz mi o? Allah'ım. Burada araba patlamış. Şuradan şöyle gideyim. Orada biri mi var? O ne? Aa, la beni gördü. Aa, la. Gel buraya bak. Ha, ne oldu? Ha? Ha, böyle fişek atarsın tabii. Nane yedi. <laughs> Bir dakika, buraya gitmek lazım. Orada büyük bir ihtimal... O ne lan? Orada bir tane robot mu var? Oo. Bir saniye, bizim oraya girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burayı araştırmakta fayda var. Birileri var mı ki acaba burada bir yerde? Bakayım. Yok. Ha dur. Bazı kapakları açmak için kırmak gerekir diyor. İçlerinde değerli ganimet olabilir ama çıkan gürültü üzerine istenmedikler seni bulabilir diyor. Evet. O ne? Lan? Ana! Saldırdılar bana.
Told you someone was prying the door.
Oha! Çok erken oldu ama. Ha, oyunun mantığında bu arkadaşlar. Yani siz dış dünyaya gittiğinizde bir şeyler ararken başkaları da çıkıp aramaya başlıyor ve her şekilde sizi bulabilirler. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Ha bak, kalktım şimdi ama her şeyimi falan çaldılar herhalde. Hayda. Evet, şunu gideyim. Evet, yeryüzü diyor tehlikeler doludur. Şuradan bir saniye eğilim. Ha, CTRL'ye bas diyor. Sol CTRL'ye bastım. Bak burada çanta var bak. Bir dakika, aha, ara diyor. E'ye bastım. Önce şunu alayım. Şimdi şunu alayım. Aç. Şunu bir dakika, şunu koyayım. Üstüme kalkan basmam lazım herhalde. Ha bak, sol tuşa basınca kalkanla kendini iyileştir diyor arkadaşlar. Kendine kalkan basman lazım. Yoksa o kalkan olmadığı zaman çok fazla hasar alıyorsun. Ha, bunları da alayım. Çantanın içindeki önemli şeyler bunlar. Tamam. Okey. Hatta bunu şuraya koyayım bir saniye. Tamam. Evet. Bakayım, başka bir şey yok. Bana acilen silah lazım arkadaşlar. Silahsız oldum mu burada beni mıhlarlar. Bu tarafa doğru gitmem lazım. Biraz kendime biraz bandaj basayım. Heh. Arkadaşlar bu oyun biraz PUBG'ye benziyor değil mi?
Bir dakika. Dur bakayım. Oh, evet. Sol CTRL'e basınca da kayıyor. Aha, bir yerde birisinin cesedi var. Yaklaşayım şuna. Heh, dur bir dakika arayayım. Oo, güzel silah. Şimdi nane yediniz. O beni az önce pusuya düşürüp benim bütün her şeyimi çalanları bir yakalarsam var ya. Nane yediniz siz. Tamam bakayım. Silahımı elime çektim. Mermisi de var. Sanırım bu tarafa doğru gitmem gerekiyor. Şuraya bir gireyim bakayım ne var. Oo, havada drone mu var orada? Aa, drone, drone, drone. Drone var. Dur, buna görükmemem lazım. Oo. Büyük ihtimal beni mi arıyor? Dur bir saniye. Aa, geldi geldi geldi. Bir dakika, arkadan mı gitsem? Bir dakika, görünmeden bunun yanından geçerim ben. Dur bir saniye. Asansöre gitmem lazım arkadaşlar. Yani olayın burada ne biliyor musun? Şimdi ben dışarıdayım, dış dünyadayım ve bir an önce aşağı yer altına gitmem gerekiyor ki kendimi buradan kurtarmam lazım. Yoksa bu dronlar beni yakalarlarsa öldürürler yani. Bakayım şu anda beni görmüyor. Ben buradan hızlı bir şekilde şuradan sola, şuradan yukarı çıkacağım. Shift'e bas diyor. Shift'e bastım. Bakayım bir gözükmüyor, tamam. Aha, evet işte bak burası arkadaşlar. Buradan bir dakika şeyi çağırayım. Asansörü çağır diyor. Asansörü çağırdım. Şimdi asansörü çağırdığın zaman ne oluyor? Aşağıdan yukarıya doğru geliyor ya da yukarıdan aşağı doğru iniyor. Büyük bir ihtimal aşağıdan yukarı doğru çıkacak ve kapı açıldığında ben içine gireceğim ve kapattığımda beni aşağı götürecek ve büyük bir ihtimal bu ilk öğretici oyunu şey yapacak. Bana tamamlayacak. Etrafa bakayım. Asansörü çağırdığınızda arkadaşlar başkaları da gelip asansöre girmek isteyecektir. Burada bir kıyasıya kapışma olabilir yani. O yüzden dikkat olmak lazım. Çünkü herkes herkesi öldürdüğünde başkaları başkalarını soyabiliyor. O yüzden dikkat olmak lazım. Yani ganimetlerimi benim kimseye kaptırmamam lazım. Evet. Asansörün içindeki bilgisayar kullanarak güvenli yere git diyor. Aa bak şuraya gidiyorum. Ve bilgisayara girdim. Speranza'ya in diyorum. Hadi bakalım. Evet kapılar kapandı. Güzel. Yani dış dünyadan şu anda kendimizi kurtardık ve aşağı indik.
Hey, you are on camera. This elevator has been out of commission.
Heh, geldik arkadaşlar.
Security to the slingshot in Sector G.
Büyük ihtimal aşağı indik şu anda galiba.
We have a possible intruder in the tubes. Repeat, possible intruder. When the elevator stops, exit with your hands raised.
Ha, asansör durunca ellerini kaldır yukarı çık diyor.
I cannot let you in until you show your face.
Ha. Bu operatör bana şey diyor işte, asansördeyken elini kaldır diyor.
How'd you make it here by yourself? Who are you?
Seni bir görmem lazım diyor herhalde. Sen kimsin diyor. Kimim lan? Ben kimim lan? Aha. Ha, burada karakterimi yapacağım herhalde. Ha, ilk defa yaptığım için burada benim karakterimi yapacağım şimdi. Ne seçeyim?
Şu Allah'ım tipe bak. <laughs> Allah'ım saç ne seçeyim? Şu saç seçeyim, evet. Ama siyah siyah güzel oldu. Yüzümde yara var. Erkek vücudumu, bayan vücudumu, erkek vücudu seçeyim. Şey seçeyim, şunu seçeyim. Evet bak bu baya güzel. Turist Ömer gibi oldum. Her şey aktif olsun. Ondan sonra güzel gözüküyor. Sonra sırt çantası şu yeni olsun. Bakayım. Evet bu daha güzel gözüküyor. Yok, bence bu daha güzel gözüküyor. Ondan sonra bu ne? Bu da yatak. Tamam. Bence gayet hazır durumdayım. Ve oyuna giriyoruz. Embark Studio sunarmış arkadaşlar. Ben ilk bölümü gerçekten beğendim. Gayet öğreticiydi. Bu oyunun adı ARC Raiders arkadaşlar. Eğer oynamak isteyenler varsa beni Steam'den eklesin.
A bed down here in Speranza sure beats sleeping outside.
Beraber oynarız. Burası galiba bizim şehrimiz.
It's getting pretty crowded.
Aa bak bütün yer altındaki insanlar burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Kendilerini dış dünyadan saklamak için yer altında yerler açmışlar ve burada yaşıyorlar. Bak işte restoranlar falan var.
On the top side, clean hands don't get the work done.
Heh. Bak yeryüzünde işler temizlik çalışarak yürümez diyor.
The raiders don't seem to mind.
Bak burada yukarı çıkıp da ölen insanlar falan var.
Everything has a price, and it's always higher than you think.
Bak görüyor musun robotlar? Evet.
Raiders may not follow orders, but they'll follow a bounty if it's high enough.
Burada büyük bir ihtimal çeteler falan da vardır.
I wouldn't worry about other raiders that much. I would worry about Ark.
Evet arkadaşlar bu oyun gayet güzel bir şeye benziyor.
Something's going on.
Baksanıza robotlara falan var. Çok merak ediyorum ya.
A lot of people down here in Speranza lean on raiders to get through the day.
Acaba bu oyunu ne zaman ne sıklıkla oynasam? Ve arkadaşlar belirtin, eğer bu oyunu oynamamı ve sürekli olarak
One day will take you all the way to Dragon City.
Okay.
bu oyun hakkında içerikler atmamı istiyorsanız lütfen yorumlara devam et diye yazın.
This room is the best I can do for now.
Çünkü sizin isteğinize göre bu oyunu daha çok oynayıp içerik üreteceğim.
It's a dump, I know, but you'll learn to love it, I'm sure.
Ha, bu benim yaşadığım yer galiba.
Come see me when you've settled.
Evet arkadaşlar siz şimdi hikayeyi izlediniz ve ana menüye geldiniz. Gördüğünüz gibi burada atölye var. Bu atölyede burası benim kaldığım ev, oda ve burayı ben oynadıkça geliştirmeye başlayacağım. Sonra bu benim karakterim arkadaşlar. Bu karakterimin işte yetenek ağacı var, işte ne bileyim projeleri vesaire vesaire bir sürü şeyler var. Daha şu anda karakter yeni olduğu için şu anda herhangi bir şeyim yok. İşte burada mesela gidebileceğim dükkan, işte silah dükkanı var, işte güvenlik var vesaire falan. Daha sonra burada da mağaza var. Bunlara şimdi gerek yok. Arkadaşlar gidelim bir deneme yapalım. Bakın burada bizim görevlerimiz var mesela. Bak görevler var burada. Bu görevleri gidip yapmamız gerekiyor. İlk başta böyle bir deneme usulü bir gidip bir oyun oynayalım.
Buraları sarmak.
Bakalım ne yapacağız? Hayatta kalabilecek miyiz? Şimdi ben ve Efe büyük bir ihtimal savaşırken oynarız ama Tuba ne olur bilmiyorum. Hazır mısınız?
Ben giderim şeyleri toplarım ya.
Hazırız.
Hazırım hazırım. Ben arkadan malzemeci olurum.
İyi bakalım. Şimdi nereye gidelim? Nereye gidelim? Ha bak baraj savaş alanı diyor. Bakalım herhalde biz ya buraya gideceğiz ya buraya gideceğiz. Bakalım ne diyor? Oynanan tur 0.24. Bence buraya gidelim bir deneyelim bakalım. Onara dedim.
Tamam.
Ha, şimdi yanımıza silah falan alacağız
Seç bakalım.
Hızlı oynanıyor değil mi?
ama bu oyunda biliyorsunuz kaybettiğimizde bütün silahlarımız falan gidiyor, tamam mı? O yüzden ben mesela bir tane silah aldım.
Evet.
Bir tane de pistol mu alsam acaba yanıma ya? Pistol alsam mı acaba? Bu silahın ne kullandığını ne biliyorum ben.
Alıyorsan al.
Ne diyor? Bu ne kullanıyormuş pistol? Neyse pistol almayacağım, vazgeçtim. Bunu geri buraya gönderiyorum.
Galiba şey herhâlde.
Zulama gönderiyorum. He?
Ben garip garip şeyler aldım. Mermi ve silah ve bandaj. Bunlar yeterli herhalde.
Evet, bandaj önemli, kalkan önemli. Neyse böyle bir girelim ya, bir deneyelim bakalım hadi. Ben hazırım dedim.
Tamam.
Siz de hazırsanız başlayalım. Herkesin silahı var değil mi elinde?
Ben de hazırım.
Var.
Aynen.
Hazırım, hazırım.
<laughs> Heh, evet.
Oyna, hazırlan. Tamam, hazırım.
Bakalım. Şimdi biz 3 kişiyiz. Karşımıza da 3 kişi gelecek. Yani karşımıza derken biz bir haritaya gireceğiz. Bu haritada belki 30 belki 50 kişi olacak ve 30 dakikamız var.
Ey, harbi mi?
Bakalım. Evet.
Oy.
Yani hayatta kalmaya çalışacağız Tuba'cığım.
Aha.
Biliyorsun hani ben arkadaşlara anlattım hikayede. Biz Raider'ız, tamam mı?
Tamam.
Dışarıda arka gidiyoruz ve orada bizi öldürmek isteyen şeyler var.
Ne oluyor şu an? Evet.
Robotlar var. Başka insanlar var. Evet.
Ben gidiyorum şu an.
Şimdi ya şeyimi hiç ayarlamadım Tuba ya.
Nasıl bir asansör la?
Neydi onun ismi? Hassasiyet ayarlarını hiç yapmadım ama inşallah bir sıkıntı çıkmaz.
Ben de yapmadım galiba neydik.
Bak ya.
Evet.
Tamam.
Evet.
Galiba öldük.
Neredeyiz ha? Abo biz neredeyiz?
Aha.
Tuba. Bak bu benim.
Aa, ben sizi takip ediyorum Yusuf.
Gel. Önce şuraya gelelim Efe gel. Bir dakika.
This is Shani.
Tamam geldim.
Aha.
Don't forget that you can find different types of loot in different
Al.
Aha.
locations.
Yerde bir şeyler buldum.
Check out your map and head to any of the
Ha,
Ha burada bir şey.
spots I
Aa
bir şey aldım.
marked with an icon.
robot bu. Robotun üstünden şey çıkabiliyor.
Her şeyi de aldınız ya.
Aa, bir dakika. Tamam Tuba'cığım sen de git.
Karıştıralım etrafı, belki bir şey çıkar.
Ya illa benim olduğum yere gelmene gerek yok. Aa bak yukarıda bak şeyler var Tuba.
Robot var. Robot var.
Yok yok tamam. Kırıyorum ben şunu.
Vuruyorum.
Drone geliyor, drone geliyor. Aa biri var orada.
Ha nane yedik, nane yedik.
Sen miydin o? Efe sen mi sıktın?
Robot bana vuruyor, robot bana vuruyor, robot bana vuruyor.
Silahımı alayım. Nerede robot? Ben de vuracağım, durun.
Şarjör değiştir, şarjör değiştir.
Ha burada var.
Ay sen mi ödüm patladı.
Düşürdüm düşürdüm.
Bir tane daha geliyor.
Hı.
Tamam.
Güzel vurdu.
Çabuk buradan gitmemiz lazım bakın.
Nerede Efe öbürü?
Çabuk buradan gidelim.
<coughs> Nane yedik, nane yedik.
Bakın buraları açın.
Tamam açıyorum hepsini.
Tamam. Ben onun bir tanesini açtım zaten.
Bak bunlar.
Ya benim açtığımı niye sen arıyorsun? <laughs>
Tamam her şeyi aldım. Aa kalkan aldım.
Tamam.
Kalkan değilmiş.
Amacımız ne biliyor musunuz?
Tamam.
Ne her Gelin.
Hayatta kalmak ve bir an önce 30 dakika durmadan biz nereye gitmemiz gerekiyor bu arada?
Tamam.
Test binasına mı gitmemiz lazım? Biz neredeyiz?
Seni takip ediyorum ben.
Lan bir şeyler geliyor.
Kuzeybatı, kuzey. Aha, işte bu tarafa gideceğiz. Gel. Ok var yukarıda, görmüyor musun?
Evet hadi gelin bakalım.
Tamam.
Bak dönüş kapısı yakında kapanacak diyor arkadaşlar. Ha.
Allah.
Ha bir dakika silah. Bu H'ye basınca silahı alıyormuşum. Geri 1'e bastım. Silahımı çektim şimdi. Yalnız buradan gidersek aşağı yuvarlanabiliriz.
Tamam gidelim.
Buradan gitmeyelim bence. <laughs>
<laughs> Harbiden ya.
Yok ya bir şey olmaz, gel.
Şurada yol vardı da.
Gelin gelin.
Hadi Tuba de. Devam et Tuba hadi.
Tamam tamam. Ha kayalım.
Kayıyor zaten kendi kendine.
Aa!
Yavaş. Efe yavaş.
<laughs> Efe ne yapıyorsun?
Bak ben yavaş başlamıştım, hiçbir şey olmadı.
Aa!
Aha. Cover al.
Bir ses mi geliyor?
Tamam.
Cover almayı unuttum.
Yusuf nerede? Daha önce yine <laughs> Neredesin Yusuf?
Arkamda. Ben güvenli güvenli geliyorum. Şimdi bizim bakın bizim haritaya bakmamız lazım.
Tamam.
Biz şuradayız.
Evet.
Biz önce şuraya gitmemiz gerekiyor. Gelin.
Şuraya doğru gideceğiz. Heh.
Gelin bu tarafa, gelin bu tarafa.
Geliyorum. Arkandayım zaten Kostok.
Gelin.
Aa, robotlara bakın, robotlara bakın. Sağ tarafta bakın, görüyor musunuz?
Gördüm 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 gördüm.
Aynen vuralım mı?
Vuralım mı?
Heh.
İki tane varlar. Bizi görmediler.
Gerçi görünmesek daha kârlı olur çünkü
Gidelim bence.
O ne lan?
Evet bence de.
mermimiz bitiyor.
Güvenlik kamerası gibi bir şey var.
Dur.
Aha çok iyi yaptın.
Alarmı susturdum. <laughs>
İyi yaptın evet.
Tabii be. Ha.
Efe dikkat et.
Yoksa şeyler gelirdi.
Ha.
Oh!
Adam var. Adam var. Yok. Adam yok.
Burayı geri kapatın arkadaşlar.
Şey sesi, drone sesi duyuyorum.
Dur. Ben şu drone'u patlattım. Şimdi bunun içine bir şey almam lazım herhalde.
Al, şu kapılarda bir şey var mı? Açayım bakayım.
Tamam aldım. Tubacığım etraftaki ganimetleri toparla.
Topluyorum, mermi çıktı.
Tamam al. Oo bak bir yerden silah sesleri geliyor arkadaşlar.
Aldım aldım aldım.
Evet evet.
Evet, Allah tırstım ben ya.
Bakalım.
Buraya mı gidiyoruz?
He?
Yönümüz burası mı? Yanlış bu taraf bence.
Şuraları iyice bir kurcalayın.
Burada adam var mıdır?
Bak burada şeyler var bak. Heh.
Kayarak vuracağım.
Ha, burada bir tane şey buldum.
Bilgisayarın içinden ne çıktı? Heh, tamam.
Bak bak benim ya kaya bak. Kayışa bak. Hop.
Ha tamam 3 tane bir şey bulduk. Bak bir tane görevi yaptık galiba şu anda.
Tamam. Yaptık mı?
Ne yapmamız gerekiyor şimdi?
Tamam güzel.
Bir dakika haritayı açalım. Şimdi ne diyor? Haritada ganimet kategorisinin simgesine sahip herhangi bir bölgeye git diyor.
Bir şey çıkacak mı?
3 ganimet kaynağı ara diyor. Aradık tamam. Sonra ne yapıyoruz?
Stamina da varmış.
Tabii canım hızlı koştuğun zaman staminan bitiyor.
Stamina mı bitiyor?
Gel Tuba.
Açıyorum.
Yalnız dikkat edin.
Geldim buradayım.
Adam var orada.
O ne be? Şu ne?
Adam bir kalıyor nane yedik.
Lan! Lan benim... Aa! <laughs>
<laughs> O ne? Lan bu ne?
Tuba sen mi sıktın onu?
Örümcek robot.
Evet.
<laughs>
Şu kapıları kapatın.
<laughs> Hayatını kurtardım.
Adamlara gelebilir.
Alarm çalıyor, alarm çalıyor, alarm çalıyor.
Evet evet. Şurada biri var.
Buradan kaçalım. Robot var.
Oo burası vurulmuyor. Tamam.
Bakayım. Şimdi bizim ne yapmamız lazım onu anlamadım ben.
Gidiyoruz.
Şimdi loot almamız lazım. İyi lootlar alın.
30 metre. Bu tarafa. Lootları aldınız mı?
Etrafa bakın işte.
Burada bir kapı var.
Bakıyorum ben. Etrafta bir şey var mı diye.
Asansör var burada aşağıya.
Alarm çalıyor, alarm çalıyor.
Evet evet evet, evet orası. Büyük ihtimal
Yalnız
Burada acaba biri var mı?
burası Yusuf gel.
bir şey geliyor Tuba.
Gel gel çabuk. Gel durma orada.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Dur, burada adam var mı?
Kaya kaya gidiyorum yemin ediyorum. Arkadaşlar siz sol aşağıda canlarımızı görmüyordunuz. O yüzden kameranın şeklini değiştirdim, yerini değiştirdim. Şimdi bu şekilde daha iyi görürsünüz.
Bu arada. Heh, silahımı geri alayım.
Değil mi?
Heh, tamam.
Evet.
Ne tarafa
Aynen öyle.
Tamam hadi.
gidiyoruz? Hadi.
Tubacığım sen izcisin. Sen bizim yolumuzu bul.
En son buraya açmıştık.
Tamam.
Efe nereye kayıyorsun öyle?
Hop. <laughs>
Tuba sen de kay.
Yanlış tarafa gidiyoruz ama.
Kayarak vurma.
Shift'e bas. Hızlı sonra
Kayarak vurma
Evet kayayım.
C'ye bas.
anlamında.
İyi.
Biliyorum biliyorum. Aha.
Haritada kaç kişi var bu arada?
Kaç kişi var?
Vallahi bilmiyorum ki.
Evet.
Aa, alarm var, alarm var, alarm var.
Anam yok ya, bir şey var burada.
Çok üzerinde kapanacak diyor.
Patlıyor patlıyor. Yandım az önce, ben yaklaşma fazla.
Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk çabuk, dönüş noktası kapanacak diyor.
Nereden gidiyoruz? Buradan camdan mı
Nereden gidiyoruz?
Bir dakika, haritayı şöyle çevirin.
atlayacağız? Buradan.
Bu taraf.
Buradan buradan.
Çabuk çabuk çıkmamız lazım.
Çıktık dışarı, gel.
Yalnız herkes dönüş noktasına gelecek mi haritadaki o zaman? Mantıken.
Bizim şeye gitmemiz gerekiyor. Bu kırmızı yer var ya, bak kırmızı yer. Ama yok, o bir tanesi kapanacak.
Gidelim.
Önemli değil, önemli değil. Gel şurada bir tane daha var.
Ha tamam.
Balkon bas, o kapanacak olan o. Ama biz oradan geldik. Oraya mı gitmemiz gerekiyor acaba?
O kapanırsa ne olacak?
Bak bak, 94 85 buraya doğru gelin, bu taraf.
Ne taraf? Ha, burası mı?
Burada işte bak, 63 metre kalmış. Takip edin beni. 49. Ana orada şey var ha.
Haydi burada.
31 metre bu tarafta gösteriyor.
Burası.
Neresi?
Buradan çıkıyoruz zaten. Şu robotları vurursak gideriz.
Burada birileri var mıdır acaba?
Net vardır ya.
30 metre. 30 metre bu tarafta.
Yani olayımız bu abi.
Ateş edeyim mi?
Bir şey geliyor. Sıkın lan sıkın. <laughs>
Şuraya saklanıyor.
Ortalık karıştı arkadaşlar.
Aha.
Vurdum ben. Vurdum.
Lan ona bir de sıkıyor.
Nereden?
Bak bak, şöyle yukarıda yazıyor zaten.
Karşı robot geldi.
Asansör. Anam.
Ölüyorum.
Aa!
Lan şarjörü değiştir artık, değiştir.
Mermi bitti, mermi bitti.
Heh.
<coughs>
Vurdunuz mu?
Vurdum ben bayağı bir ama ölmedi daha.
Ölmek üzere.
Tamam.
Tamam.
Yes. Öldürdüm.
Hadi aşağı inelim, gidelim artık buradan.
Açalım buradan.
Gidelim çabuk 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 çabuk.
Adam sesi mi duydum?
Şu taraf, şu taraf.
Biri var, çağırdım ben bunu.
Asansöre binmemiz gerekiyor. Çabuk olun.
Tamam gitti.
Çabuk çağırın şunu. Çağırdınız mı?
Çağırdım, geliyor geliyor.
Hadi ölmeyin.
Biri sıkıyor, biri sıkıyor.
Öldü.
Tamam, patlattım bunu.
Aferin.
Gel artık asansör gel.
Hadi.
Robotlar gelecek buraya. Ben bir cam basayım.
Büyük robot gelirse öldürür bizi kesin ha.
Olun.
Çünkü bu hareketleri yaptığımız zaman ve dikkatlerini çektiğimiz zaman o zaman baskına geliyorlarmış.
Evet. Aa,
Geldi geldi geldi, kapı açacak.
hadi.
Birkaç tut aldık sadece.
Ya önemli değil. Bu alıştırma göreviydi zaten. Çabuk Tuba gir içeri, gir içeri, gir içeri, gir içeri. Birisi ölmüş baksanıza.
Aa, Girdik tamam.
Harbi mi?
Lan!
<coughs> Ne oldu?
Sperazanya yapıyorum.
Sen de mi öldün?
Yok, basıyorum.
Speranza'ya. Heh.
Yaptın mı Efe?
Tamam. Aynen.
Tamam. Oh be, kurtuluyoruz. Kapanıyor.
Evet.
Yap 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 yap. Aferin. Kutu nerede?
Oh be.
Heh.
Tamam arkadaşlar. İlk görevimizi başarıyla yaptık.
Oy çok şükür.
Hatta ödül bile aldım yani, öyle söyleyeyim.
Vallahi şey öğrenme aşamasıydı ya, değil mi?
Evet.
Aynen.
Aha.
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Devam et diyor muyuz?
Devam et de. Buna devam et de. Toplam ne kadar kazanmışız?
Oo, yukarı gidiyoruz.
O ne lan? 843 almışız sadece. XP mi bu?
XP herhalde ya.
Şöhret 1.
Ya neyse. Bu ilk görevimiz arkadaşlar. Bu kadar olur yani, normal.
He. He.
Güzel,
Devam et.
Anladım.
güzel. Bence devam edelim.
Yetenek ağacı. Uuu, severiz. <coughs>
Bak silahın elinde değilken daha hızlı hareket eder misin arkadaşlar? Bu şeyleri unutmayın.
Tamam, evet.
Bu hani bir notlar geçiyor ya, onları unutmayın.
Elin boş olsun diyor.
Şimdi yetenek ağacı çıktı arkadaşlar. Bu yetenek ağacında bazı şeylere vermemiz gerekiyor mesela. Hani örnek veriyorum işte ağırlığa alışın diyor ya da ne bileyim hünerli tırmanıcı olursun ya da daha hızlı ve çömelen, daha çevik falan.
Tamam.
Yani bu hani talentler var ya Tuğbacığım hani oyunlarda.
Evet. O zaman bak 3 tane talent var şu an.
O talent gibi.
Her birimiz bir tanesinde ilerlesin.
Evet.
Ne diyorsunuz?
Olmaz. Hep böyle o zaman karakterin bazı alanda kötü olabilir.
He.
Bizim ne yapacağız biliyor musun? Bunun için bir araştırma yapacağız önce. Bir sonraki videolarda arkadaşlar eğer bunu yayınlamamızı şey yaparlarsa, bu oyunu oynamamızı devam ettirmemizi isterlerse biz bu konuda hakkında araştırma yaparız ve onu da yavaş yavaş geliştirmeye başlarız, tamam mı?
Tamam. Ona göre. Tamam.
Bence
Tamamdır.
Tamamdır.
bugünlük bu videodan bence bu kadar olsun. Çünkü biz bu oyunu tanıttık.
Olsun.
Daha sonra işte hikayesini anlattık. Sonra bir elde beraber oynadık. Oyunu ben beğendim. Siz kaç puan veriyorsunuz 10 üzerinden?
9 veriyorum.
10 üzerinden iyi ya.
Tam öğrenirsem 10 vereceğim.
Ben de 9.
Çok beğendim.
Çok mu beğendin? <laughs> Tamam, güzel.
Evet.
Aynen. Ben de adamlarla şey yapamadım.
Ben sabaha kadar bunu oynayacağım.
Yüzleşemedim, ondan 9 veriyorum.
<laughs> 9 mu veriyorsun? Ben de 10 veriyorum arkadaşlar.
Hı, aynen.
Oyun çok güzel bir oyun çünkü. Gerçekten bütün oyun dünyası bu oyunla kafayı kırmış durumda. Acayip bir şekilde oynuyorlar. Biz de oynayacağız inşallah. Bakalım nasıl olacak. O zaman arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.